Sevgili hanımlar, Semanin Elişi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayalım. Sizlere evli yeleğimin işlemesiyle bugünkü videomuzda birlikteyiz. Hemen şöyle görelim. Arka bedenimizden yine işlemeye başlayacağız. Şu arka e, lacivert çizgimizde olan tohumları, e, küçük çiçeklerimizi yapacağız. Sonra ağacımız var. Ağacımızın dallarını yapacağız. Bu evin kenarında çitlerimiz var. Yine buralarda küçük çiçeklerimiz var. Sol tarafta yine bir ağacımız var. E, evimizin pencereleri ve kapılarını işleyeceğiz. E, sol tarafımızda da bir güneşimiz var. Güneşimizi de yapacağız. Bunlar için şöyle göstereyim. E, lif iplerine ihtiyacımız var. Şöyle renklerde sarı, kahverengi, yeşil, pembe olarak. E, hazırsak e, yeleğim, yeleğimizin işlemelerini ve süslemelerini hep birlikte yapalım. Şunu şöyle katlayalım şuraya. Arka bedenim, bedenimi hemen alarak şöyle şu orta çizginin tam ortasından şöyle katlayarak orta yeri bul, bul, buluyorum. İğnemiz, büyük iğnemize hemen ipimizi takalım. Sarı ipimizle tohumumuzu yapacağız. Yeleğimizin ortası tam burası oluyor. Şuradan ipimi sabitleyerek arkadan düğümledim. Çıkmaması için şu aradan geçirip hemen sabitliyorum. Şuradan tam batarak iğneme kırk defa saracağım ben bu sarı ipimi. Şöyle çıkarak elimi şöyle alttan geçirerek kırk defa saracağım.
otuz, kırk. kırk defa sardım. Şimdi yavaş yavaş iğnemden oynatarak bu sardığım ilmekleri kaydırarak iğnemden çıkardım. Çekiyorum ipimi. Şöyle tutayım. Şöyle yuvarlak bir tohumumuz oldu. Bu şekilde. Hemen iğnemi yine aynı yere batarak şuradan karşıdan çıkıyorum. Buraya sabitleyeceğim bu e, tohumumuzu ki havaya kalkmasın ucu. Şöyle bakayım hemen. Şöyle bakın, bir tanesini yapmış olduk. Hemen bir tane daha göstereyim. İğnemi yine üste çıkarak şuraya bakacak şekilde şöyle iğnemi buradan çıkıyorum. kırk defa yine sararak elimi hemen altına geçireyim. kırk. Yine yavaş bir şekilde iğnemi çıkarıyorum. İpimi çekerek bunu düzeltiyorum. Yerleştirerek buraya. İkinci tohumumuzu da yapmış olduk. Hemen bunu da buraya sabitleyeceğim. Şöyle arasından iğnemi geçirerek buraya sabitliyorum ve ikisinin arasından iğnemi batırarak çıkıyorum. Gördüğünüz gibi ikincisini de yapmış olduk. Şimdi üçüncüsünü de yapayım ben. Şöyle elimi iğnenin altına tutarak kırk defa yine sarayım.
kırk. Yine iğnemi yavaş yavaş çekerek şöyle tutarak şöyle bunu da buraya sabitliyorum. Aynı yere batarak şuradan bir daha orta yerinden batarak katlanmaması için, havaya kalkmaması için bu şekilde buraya sabitliyorum. Hemen arkada sağlamlaştıralım. İpimizi keselim. Şöyle bakın, üç tane yapmış olduk. Tohumumuz olmuş oldu. Şimdi bunun yapraklarını hemen yapıyorum. Diğer bir iğneme ipliğimi takmıştım, hazırdı. Şuradan yine batarak ipimi kenara alarak ipliğimi şuradan batarak e, iğnemi ipin ortasından e, kenara alarak ipimi çektim. Tekrar bunu da buraya sabitleyelim. Bu şekilde yaprağımız olmuş oldu. Hemen diğer kenarını da yapayım. İpimi şöyle e, sol tarafa atarak buradan iğnemin altına geçiriyorum ipimi. Şöyle çekerek ikinci yaprağımı da yapmış oldum. Böyle iki buraya iki de buraya yaparak tomurcuğumun bir tanesini bitirmiş olacağım. Bir sağına bir soluna tekrar bu üçlü tomurcuklardan yapalım. Sonra bu çiçe küçük çiçeklerimizi nasıl yapıyoruz onları da göstereceğim. Tomurcuklarımın üçünü de yaptım. Şimdi bu aradaki şu küçük yaprakla çiçeği yapacağım. Hemen şu ikisinin ortasından şöyle ipimi sağlam bir şey yapayım, üste çıkmasın tekrar. Şu iki tomurcuğun arasına batarak şuradan Şu yana doğru aynı yere batarak burada iğnemi yana doğru ipim şeyin iğnemi ipin içinden geçirerek çektim. Aşağıya tekrar sabitledim. Şimdi yine aynı yerden iğnemi batarak çıkıyorum. Bu defa iğnemi yine sola atıp karşı çapraz iğnemi atıyorum şöyle. İpim iğnenin altında kalıyor. Şöyle çekerek şuraya batıyorum. Hemen arkaya sabitleyerek pembe ipimle olan çiçek kısmını yapıyorum. Aslında o da yaprak gibi de pembe olduğu için çiçek gibi görünüyor. Hemen pembe ipimi alıyorum. Bunu da yine aynı yerden şuradan batarak iğnemi şu iki yaprağın arasından batırarak üste çıkıyorum. Şöyle yine sol tarafa atarak bu defa tam iğnemin karşı tepesine karşı düz olarak batırdım. Şimdi yine iğnemi çekiyorum. İpimi yine iğnemi alta batırarak şöyle bu şekilde güzel bir çiçeğimiz oldu. Hemen alta sabitleyeyim bunu. Bir defa daha sabitleyeyim, çıkmasın. Kesiyorum. Bu küçük çiçeklerimizi de bu şekilde yapalım. Böyle bir tane bu ikisi iki tomurcuğun arasına yapacağım. İki tane de buraya yapacağım. İki tane de buraya yapalım. Tomurcuğumuz bitmiş oluyor. Bir de ceplerimizin tam şu ortasına bir tane üçlü tomurcuk yapacağız. Yapraklarını yaparak cebimizde bitirmiş halini göstereceğim ben size. Şimdi ne yapalım? Ee, evimizin penceresini yapalım. Hemen ipime iğnemi takıyorum. Şuradan başka iğne takalım. O düştü. Kırmızı ipimi takarak ucunu düğümlüyorum.
Kaçıncı sırada yapmışız? Bunu sayarak ben yapıyorum. Şu bir, iki, üç, dört, beşinci üstten de bir, iki, üçüncü. Şu çatı kiremitinin birincisinin bir, iki, üç trabzan altı, bir, iki, üç, dört, dört trabzan pardon haroşa, bir, iki, üç haroşa altta, bir, iki, üç, dört haroşa da yana doğru batarak şöyle bir, iki, üç, buradan da bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Şuradan batarak hemen iğnemi batırarak şöyle bunu ne yapacağız? Şöyle iğne iğne ardı diyorum ben buna. Şöyle bir düz şekilde şöyle döndürelim. Daha kolay olsun. Şu şeylerin, haroşaların altına batarak düz bir şekilde böyle yapalım. Şu şekilde. Bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane yapıyoruz. dört oldu. beş. Bu da beşinci. Bu da altıncı. Şimdi hemen sağ tarafa, sol tarafa dönüyoruz. Böyle penceremizin kafesini oluşturuyoruz. üç, dört, bu dördüncü, beş, altı. Şimdi tekrar yukarı dönüyoruz. Şöyle tutalım yine. Şöyle yaparak hızlı hızlı hemen üç, dört, beş, bu sonuncusu. Bu da altı. Bu defa yine sola dönerek şöyle üst çerçevesini yapıyoruz.
beş, altıncı. Şimdi bunu üçüncü dişten, üçüncü diş diyelim buraya. Buradan tam ortası oluyor çünkü üç sağ üç sol kaldı. Buradan düz indirelim. Şu şekilde sonuncusunu yapıyorum. Ne şu karşıdan tam ortaya batarak bu defa çaprazını yapıyoruz. Şöyle şöyle bitirdik. Bakın güzel bir penceremiz oldu. Hemen alta ipliğime geçirerek sabitliyorum ve kesiyorum. Şöyle bakalım. Bakın çok güzel oldu. Bu sağdaki penceremizi de aynı bu şekilde sayarak e, yapalım. E, kapımızı da tam şu ikisinin arasında ortalayarak şu şekilde, şurada görüldüğü gibi şunun gibi iki kenar çerçeve yapalım. Bir de ortadan giderek kapımızı da bu şekilde yapıp pencere ve kapımızı yapmış olalım. Sevgili hanımlar, yeleğimin pencere ve kapısını yaptıktan sonra şimdi bu kenardaki sağ taraftaki çitimizi yapacağız. Şurada göstereyim. Şu beyaz işlerle yaptığımız aynı penceredeki işlem gibi yapacağız. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci haroşadan başlamışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradan hemen ipimi alta sabitliyorum. Şöyle şu arasından geçirerek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şu aradan çıkıyorum hemen. Şöyle kendime döndüreyim ki rahat olsun. Şöyle şeylerin, haroşaların arasından geçerek iki, üç, dört, beş. Şuraya karşımıza koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yapmışım. Bunu hemen yukarıya üç tane yukarıya geç çıkmışız. Şöyle bir, iki, üç. Tekrar alta geçmişim. Şöyle bir tane yapmışım. Şuradan yaparak bir altı daha yapalım. üç, dört, beş, altı. Bu araya ağacımızı yerleştireceğiz. Şurada görüldüğü gibi. altı, yedi, altı tane mi olsun? yedi mi yapalım? Şöyle yedi yapalım. Bunu da tekrar yukarı çıkarak üç tane yükseltelim böyle. Tekrar bu alta inerek böyle yerini belirledim. Şimdi ben bunları şu aşağılara kadar indirip geliyorum. Çitlerimi yaptım, sağlı ve sollu iki taraflı. Şöyle. Şimdi bu iki çitin arasına ağacımın gövdesini yapacağım. Şöyle ipimi alttan geçirerek aynı buradaki bu yaprak çiçekler yaptığımız gibi çöp işi yapacağız. Şöyle şu şekilde. Hemen bir tane daha yapayım. Şöyle ipimizi çekerek şöyle görünüyor mu? Evet. Net olarak göstereyim ki kafada soru işareti olmasın. Ben bu ağacımın gövdesini şurayı şurayı yaparak dönüyorum tekrar.
Evin ağacını yanındaki şu ağacı yapmaya başladım ben. Bir küçük dal yaptım. Şöyle göstereyim. Bir de büyük dal yaptım. Şimdi bu büyük dalımızın şurada bir küçük dal var. Onu hemen yapayım. İşlem aynı şeydeki gibi. Şurada yaptığımız çiçekler gibi aynı yapılışı. Şuradan hemen şuradan batarak şöyle şu dalı yapacağım. Şu dalı yapacağım. Şu küçük yeri. Hemen şöyle ipimi geriye alarak iğnemi ortasından çekiyorum. Şöyle bir tane daha yapıyorum. Şöyle üç tane oldu. Bu defa biraz yana kaydırıyorum. Şöyle tekrar aynı yöne bir tane daha yaparak şu şekilde bu küçük dalımı bitirmiş oluyorum. Hemen gö- gövdeden devam edeyim. Şuradan ipimi takarak arasından çıkmaması için üstte şöyle dipten başlayarak bu ağacımızın gövdesini yapalım. Sonra da dallarını yaparak üzerine de yaprakları ben size nasıl yaptığınızı göstereceğim orada. Bu şekilde ağacımızın gövdesini şöyle tutayım, görünmüyor galiba. Bu şekilde bu ara boşluğu gövde olarak dolduralım şu kadar. Sonra da dallarımızı bu şekilde yaparak şuradaki gibi devam ederek bu yaprakları ben size yine anlatacağım. Ağacımın sağ taraftakini bitirdim. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Şimdi bu sol taraftaki ağacın yapılımını hemen onu da bir göstereyim. Bu çitin, bu yedi çizgilik çitin hemen üzerinden iğnemi takarak şöyle sol tarafa doğru bir dalımı yapıyorum. Şöyle devam edeyim.
Şöyle hafif ucunu yukarı doğru bir tanesini şu şekilde bu bir dalımı bitirmiş oldum. Hemen ipimi buradan şuraya düğümleyerek kesiyorum. Aynı yerden yine şuradan batarak bu defa bu tarafa doğru, eve doğru şöyle dalımı yapacağım. Şu şekilde şöyle eve doğru dal uzatacağım. Uzatayım. Bu şekilde. Bunu da şuraya kadar uzatalım. Ee, tekrar iki dal, bir dalı da böyle çatıya doğru tekrar. Diğer dalımızı da tekrar kol kesimine doğru e, uzatarak dört dalımız olacak burada. Hemen şurada göstereyim. Buradaki gibi. Burayı da yapıp bu çiçeklerimizi, yapraklarımızı nasıl yaptığımızı da göstereyim. Hemen burada yaprak yapımını da göstereyim. Şu dalın tepesine batarak şöyle sarı ipimle aynı buradaki gibi şöyle bir tane yaprağımı yapmış oldum bu şekilde. Hemen alta batarak ipimi mesela şuradaki bir yere bir yaprakta yapalım. Şöyle bu şekilde bir tane şu alta yeşil, sarı yaprak yapalım. Şuradan hemen şöyle göstereyim. Şuradan geçirelim onu. Olmadı. Tekrar şöyle bunu da alta geçirerek şimdi bir tane de yeşilden göstereyim. Yeşil yapraktan. Bu sarının hemen karşısından bir yere de batarak şöyle şu şekilde yeşil yaprağımızı oluşturuyoruz. Alta batarak tekrar buradan bunun karşısına batarak Şöyle bir yeşil yaprak yapıyoruz. Şöyle alta geçiriyorum. Tekrar şuradan bir yere batarak buraya da bir yeşil yaprağımızı yapalım. Şu şekilde hemen ipimi alta geçirip böyle. Bu şekilde bütün dallarımızı bu yapraklarla donatalım. Bu diğer taraftaki ben e, dallar diyeyim artık, bu ağaca benzemiyor. Dallarımızı da yaptım. Bunun da yapraklarını yapalım. Buralara da küçük birer tane bu çiçeklerden yapacağız. Bir buraya, bir buraya, bir buraya. Bir de bu iki yana. En son güneşi nasıl yaptığımızı yapalım. Bunları yapalım. Güneşi nasıl yaptığımızı ben size anlatacağım.